Ava bize Esdil'i 3 kelimeyle nasıl özetlersin? Ben ilk başta bunların anlamını bilmiyordum. Orel, esdil falan. Ben o ne diyordum? Sonradan öğrendim. Gerçek sevgi, gerçek huzur, gerçek güven, aile. Merhaba, ben Ava Yaman. Bugün sizlerle birlikte Onedio'dan gelen sorulara cevap vereceğiz. Ava, itiraf et, sen oynamıyorsun, hissediyorsun. Doğru mu? Daha önce söylemiştim. Ben oyunculuk nedir diye sordum. Benim oyunculuk, müzik ve yaşam öğretmenim olan babama. O da bana empatidir kızım demişti. Hissedersen hissettirebilirsin demişti. Duvar kağıdında ne var? Orman, doğa, yeşillik. Genelde hep onlar var. Denizi de çok seviyorum aslında ama orman, ağaç bir tık önde. Sence Eleni'nin hangi huyları Adil'e, hangi huyları Esme'ye benziyor? İkisinde de emek, iyilik ve fedakarlık var. Aileyi tamamlayan yavruları Eleni de Trabzon'dan ailesini bulmak için geliyor. Yani o yönü benziyor derim ben. Ekran süren günde kaç saat? Tam da adamına. Ben telefonu pek sevmiyorum. Hatta işim olmasa ben tuşlu telefon kullanırdım. Benim var aslında da bakalım. Bekliyor beni. Oruç'a bir tavsiye ver. Çok güzel bir soru. Oruç adalet ve ailesi arasında kalmış. Oruç adaleti seç. Benim yine babamın sözlerinden birisi, o şöyle demişti bana. Zannediyorum 13 yaşındaydım. Baban olduğum için sevme beni kızım. İyi bir insan isem sev. Sanırım bu da doktor beye bir cevap olmuştur. Ama sen Yunanca bilmiyorsun ama muazzam bir aksanla oynuyorsun. <laughs> Bunu nasıl başardın? Özel bir çalışmayla mı? Ben dil öğrenmeyi çok seviyorum. Çocukluğumdan beri hep böyle bir farklı yabancı dillerle çalıştım. Hep İngilizceyle başladık. İşte şarkı söylemeye, oyunculuğa da hep İngilizce filmlerle başladım. Onun için böyle bir dile karşı bir ilgim var. Şimdi de ikinci dil olarak İspanyolcayı çalışıyorum. Bir de müzikten gelen bir belki de o melodiyi, aksanı kapan bir hani kulak olabilir. Onlardır herhalde, bilmiyorum ben de tam. Ava, Ulaş Tuna Astepe ile çalışmak nasıl bir his? Sette yaşadığın ve hiç unutamadığın bir an var mı? İyi ki Adil Ulaş abi olmuş. Onu çok seviyorum. Buradan OGM yapımına, yapımcımız Onur abiye, Selim abiye, Fulya ablaya, senaristlerimiz Ayşe ve Nehir ablama çok teşekkür ediyorum. Mucize gibi oldu Ulaş abi. O bir baba değil, çocuğu yok. Ama sette bana babamın yokluğunu hissettirmiyor. Babamla yaşadıklarımızı yaşatıyor. Bu da onun çok iyi bir baba olacağını gösteriyor. Bana özellikle baba kız sahnelerini oynamıyorsun, yaşıyorsun diyorlar. Adil o olduğu için ben oynamıyorum, yaşıyorum. Ama Adil olmasaydı oynayabilirdim. Bir de Deniz ablamdan da annemden de bahsetmek <laughs> istiyorum. İyi ki Esme Deniz abla olmuş. O bana hem sette hem set dışında gerçekten Esme gibi oldu. Abla oldu. Onunla olan her an çok tatlı, çok eğlenceli. Keza bütün oyuncu arkadaşlarımız da öyle. Tüm ekip çok güzel. Sen çok çalışkan birisin. <laughs> Mesela sahnelerini o gün mü çalışırsın yoksa daha önceden mi ezber yaparsın demiş. Önceden yaparım. Yapımcımız Onur Güven Atam'ın bir röportajına ben denk gelmiştim. Orada diyordu ki en önemli şey bütün senaryoyu çok iyi okumak diyordu. Babam da aynı şekilde sadece kendi kısımlarını değil bütün senaryoyu sevdiğim bir kitabı okur gibi oku, sonra kendi bölümlerini ezberle diyordu bana. Bir de aynı şekilde ben küçükken babam şey derdi bana. Ödevini son güne bırakma kızım. Hatta mümkünse okulda oradayken yap diyordu bana. Ki evde sana vakit kalsın diyordu. O şekilde onu yapa yapa ben okul birincisi oldum lisede. O yüzden buradan küçük çocuklara da sesleniyorum. Önce okul, ödev, ondan sonra eğlence, oyun.
Ama bu kadar fazla ve iyi derecede farklı diller biliyor olmanın arkasında bir Hollywood hayali mi var? Babam ben 10 yaşındayken sesimi fark edip, ben hep İngilizce şarkılar, İngilizce filmler izliyordum dediğim gibi. Sesimi fark edip bana piyano, gitar, ses eğitimi verdi. Ondan sonra 12 yaşlarında benim mimiklerimi, oyunculuğumu Margot Robbie'nin Harley Quinn rolündeki mimiklerine, bir de Dylan O'Brien'in mimiklerine benzetip bana oyunculuk eğitimi vermeye başladı. Ve evet, Hollywood için başladık çalışmaya. Ama gerçekten seni çok seviyoruz. İleride müzikal bir projede yer almak ister misin? Tabii ki çok isterim. Çok severim. Ben küçükken Disney'de böyle müzikal filmler, diziler oluyordu. Onları çok severdim. Çok güzel olur. Ama baban senin hayatında çok merkezi bir yerde duruyor gibi. Bugün olduğun kişiye baktığında babanın sana kattığı en büyük şey ne? Burada. <laughs> O babamın bana kattığı en büyük şeyle ilgili bir yazı var. Ben onu yazdım. Babamın yine sözlerinden birisi, bana öğütlerinden, nasihatlerinden birisi. Bunu dediğim gibi ben bakarak söylemek istiyorum. Çünkü onun sözünü yanlış iletmeyeyim. Bu benim bir hikayem. Minik bir hikaye. İlkokul hikayem. İlkokulun önünden geçiyorduk. Baba ilkokulun burası mı olacak demiştim. Hayır kızım demişti. Burası eğitim kurumu. Senin ilkokulun evimiz olacak. Öğretmenim kim olacak demiştim. Ben olacağım demişti. Derslerimiz ne olacak diye sordum. 2 tane. Çok kolay. Ama çok seveceğin dersimiz olacak demişti. Birinci dersimiz acıma, yani şefkat ve merhamet eğitimi. İkinci dersimiz utanma, yani edep ve ahlak eğitimi. Sonra şöyle bitirmişti. Çünkü acırsın, utanırsın, yapmazsın, acımazsın, utanmazsın, yaparsın demişti. Yaşamın temelinde bu iki erdem vardır. Bana kattığı en büyük ders bu. Bakalım. Sette en sevdiğim mekan neresi? Anında kafamda canlandı. Benim Esme ile Adil'in ilk tanıştığı, Esme'nin şarkı söylediği, sonra da benim Eleni'nin kaldığı barınak, pansiyon küçük. Yıkıldı ya. İnşallah tekrar tamir ederler. Proje seçerken en çok neye dikkat ediyorsun? Verdiği mesaja, taşıdığı anlama, edebe ve ahlaka bakıyorum seçerken. Ailesini bulmak için her şeyi silip geçen bir kız. Bu cümleyi okuduğunda ne hissediyorsun? Bununla ilgili yine çok güzel bir bizim <laughs> öğütlerden sözümüz var. Ben onu yine size şimdi okumak istiyorum. Çok sevdiğim bir söz. Yani babamın gerçekten onlarca kitaba sığacak sözleri var. Şimdi ben hepsini <laughs> aklımda tutamıyorum. Tutsam da hani eksik söylemek istemiyorum. Bazılarını işte okuyorum. Ben gücünü sevgisinden alan birinden daha cesurunu görmedim kızım. Sevgisi için ölümü göze alan her insan tek başına bir ordudur diyordu. Ava bize esdili 3 kelimeyle nasıl özetlersin? Ben ilk başta bunların anlamını bilmiyordum. Orel, esdil falan. Ben o ne diyordum? Sonradan öğrendim. Gerçek sevgi, gerçek huzur, gerçek güven, aile. Bir de son sorumuz var. Ava sence Oruç iyi bir çocuk mu? Özünde iyi bir çocuk bence. Ama ailesi onun hata yapmasına sebep oluyor. <laughs> Öyle diyeceğim. Bu kadar da. Sizden gelen soruları birlikte cevapladık. Teşekkür ederim. <laughs>